Geçmişte birçok savaşa yön veren, Osmanlı'nın savaş tarihinde birçok zafer kazanmasına yardımcı olan ve tarihte çok az bilinen Osmanlı'nın tamamıyla solaklardan oluşan solak okçularından bahsedeceğiz. İyi seyirler. Geçmiş tarihte dönemine göre birçok silahtan bahsedebilirsiniz. Bunlar devletlerin savaş kazanması ve topraklarını genişletmesi için mutlaka üretmesi veya geliştirmesi gereken araç gereçler. Ama tarihte öyle bir silah var ki Osmanlı'nın başta olmak üzere birçok devletin ve savaşın kaderini değiştirdi. Dönemin mühendislik harikası Osmanlı'nın mükemmel silahı Osmanlı yayı. Nice devletler bu silahı çok verimli kullanmak istese de Osmanlı'nın yapmış olduğu bu silaha hiç yaklaşamadılar bile. Osmanlı'nın bu silahını daha ayrıntılı bir şekilde bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Biz asıl konumuz olan Osmanlı'nın tarihte çok az bilinen gizli solak okçularından bahsedeceğiz. Osmanlı'da ok kullanmak, diğer adıyla kemankeş olmak çok beceri ve kabiliyet isteyen bir meslekti. Bu yüzden sürekli antrenman yapmak gerekiyordu. Zihinsel beceri ve hız konusunda ellerine su dökülmezdi. Bu okçular bir hedefi gördüğünde zihin onu işler ve eller hedefe oku yollardı. Zihin başka bir hedefe çoktan odaklanmış olurdu bile. Bu yüzden tarihte dönemin padişahlarını bu solak okçular korurdu. Ayrıca diğer özellikleri ise ok atılması sırasında padişaha sırtlarını asla dönmezlerdi. Solak okçu olmak her ne kadar zihinsel beceri, hız ve kabiliyet isteyen bir meslek olsa da iman bu konuda bunların yarısı demekti. Çünkü kemankeş olmak isteyene üstadı ok ve yayı teslim ederken kemankeş sırrını fısıldardı. Okçular dışında kimseye fısıldanmayan bu sır Osmanlı ile birlikte yaşadı. Osmanlı infa olunca bu sır da ifşa oldu. O sır:
فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا إِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ.
Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.